Şimdi havaalanına geldik, Norveç'teyiz. İlk önce Amsterdam'a uçacağız. Oradan da Tokyo uçağına atlayacağız. Şimdi Amsterdam'a doğru uçuyoruz. Fazla türbülans var. Kahvaltı etmemiz için bize bir şeyler getirdiler. Şöyle.
Yan taraftakiler şarap aldı. Ona ne diyorsun?
<laughs> Kahvaltıda mı? İyiymiş. Şimdi Amsterdam'a geldik.
Sağdaki de
Diğer uçuşumuza doğru gidiyoruz.
büyük bir havalimanına benziyor. Bakalım. Havalimanının öbür ucuna gidecek.
Temiz gözüküyor.
Aynen.
Güzel. Bir sürü mağaza da var. Oyalanacak çok şey var gibi gözüküyor.
Çok şey var. Ben baktım, havalimanının haritası ve uygulaması var. Bütün mağazaları, restoranları, kafeleri gösteriyor.
Bizim de
Hatta bulunduğum noktadan hangi kapıya yürüyeceğimi de rota çiziyor. Çok güzel.
şimdi bindik uçağımıza. 13 saat uçacakmışız. Bakalım, bekliyoruz. Uzun bir aradan sonra ilk defa Japonya'ya gidiyorum şu an. O yüzden çok heyecanlıyım. Sabah 10'da varıyor olacağız. 13 saat yolculuk yapacağız.
Uyumamız gerekiyor. Ama tabii uçakta ne kadar uyuyabiliriz bilmiyorum, bakalım. Ama eğlence sistemimiz var. Bir USB girişi var bak böyle. Bu ne?
Böyle göstereyim hemen.
Aa.
Şöyle yastık ve battaniye verdiler de ben daha fazlasını <laughs> bekliyordum.
Priz.
Sadece bunlar olunca hayal kırıklığı oldu.
Priz de var biliyorum.
Şimdi şöyle ıslak mendil dağıttılar. Kulaklık verdiler ve su dağıttılar. Aa, çok güzel kokuyor. Bu arada ıslak mendil değil, bildiğiniz havlu vermişler. Tavuk seçtim ben. Bir de şey vardı, makarna vardı. Makarna istemedik. Vejetaryen seçeneği. Şimdi tatlı getirdiler şöyle. Güzel, fena değil. Yanına da yeşil çay verdiler. Güzel.
Şimdi bize birkaç tane form verdiler. Bir tanesi bu. Customs Declaration diye. Diğeri de adı neydi aşkım bu formun?
Disembarkation card.
For Foreigners diye.
Yabancılar için giriş kartı gibi bir şey diyebiliriz.
Kişisel bilgilerinizi ve kaldığınız, yani kalacağınız yerin adresini, telefon numarasını ve belli başlı birkaç kişisel soruyu <laughs> cevaplıyoruz. Bu da aileyseniz aile başına bir kişi dolduruyormuş. Bunu da yapıyoruz. Zaten buradaki çoğu soru öteki formda da var. Bakalım. Şimdi bunu dolduracağız. İndikten sonra da bu belgeleri pasaport kontrolünde teslim ediyor olacağız. Ondan sonra da tatilimiz başlıyor olacak. Şöyle kahvaltı geldi. Yoğurt var, meyve var, böyle sıcak bir şey var, sandviç sanırım. Manzara da böyle. <laughs> Biz vardık. Şimdi ilk işimiz şu <laughs> belgeleri teslim edip pasaport kontrolünden geçeceğiz.
İnternete girmek.
Daha sonrasında trene atlayıp şehir merkezine gideceğiz. Otel check-in'imiz saat 3'te olduğu için biz sabah erken varmış olduk. Valizlerimizi tren istasyonunda kilitleyip biraz etrafı keşfederiz diye düşünüyoruz. Bakalım. Şimdi daha herhangi bir yere girmedik. Daha kontrollere bile gitmedik ama buradaki tuvaletlere girdiğinizde gerçekten Japonya'ya geldiğinizi anlıyorsunuz. Daha hiçbir şey görmeden. Özlemişiz bu teknolojik tuvaletleri. Ve geldik. Aşkım. Hadi gidelim. Şimdi bir alt katlı tren istasyonu var havaalanının. Oraya gidiyoruz.
Hem de ilk 3 gün için sınırsız bilet alacağız.
Evet.
O kadar sıcak ve nemli ki.
Çok sıcak.
Gerçekten Norveç'ten buraya gelince
Donuyorum.
adapte olamadık. Şimdi ne yapacağız canım?
Bir bilet alacağız. 3 günlük biletten bu Skyline'a alacağız.
Hem Tokyo merkeze ilk başta gidiş. Şimdi eşim almaya gitti. İki kişi 7000 yen yapıyormuş. Hem havaalanından Tokyo'ya gidiş hem de 3 gün sınırsız Tokyo içi ulaşım. 3 günden sonra başka bir şey alacağız, tarife alacağız ulaşım için. Şimdilik şehir içinde ilk 3 gün geçireceğimiz için bunu tercih ettik.
番号座席番号の順にご注意ください。
You need a designated
Nereye koydum?
Cebimde.
Sonunda geldik Japonya'ya. Şimdi tren.
O kadar sıcak ki anlatamam.
Evet, çok sıcak. Esmiyor.
Hem sıcak hem çok nemli.
5号車、十数位販売機、サービスコーナーは4号車に。
Bakar.
Çok güzel.